Erkan ve Zahra gelecekler. Kınamız var birazdan, çok renkli görüntülere sahne olacak burası. Önce çiftimizin yaşananları var efendim. Buyurun.
Öyle savunmasız bir zamandı bulduğunda beni. Sen başlattın, boyun eğdim, kabullendim seni. Bu sözlerim sitem.
İlk görüşte aşık olan adam benimle evlenir misin?
Çok yalnızdım, kaybolmuştum, sığındım işte sana.
Yanımda kal, yanımda kal, düşlerin yetmez ki bana. Yanımda kal, yanımda kal, çok geç rastladım sana. Yanımda kal, yanımda kal, düşlerin yetmez ki bana. Yanımda kal, yanımda kal, çok geç rastladım sana.
Bir çiftimiz var, Erkan'la Zahra. Ben programıma seni eşinle beraber davet ediyorum. Onların düğünü için, onları evlendirmek için yarışmanı istiyorum.
Yetmez ki bana.
Yanımda kal, yanımda kal,
çok geç rastladım sana.
Yanımda kal, yanımda kal, düşlerin yetmez ki bana. Yanımda kal, yanımda kal, çok geç rastladım sana. Yanımda kal, yanımda kal, düşlerin yetmez ki bana. Yanımda kal.
Evet, ilk olarak Erkan geliyor efendim. Kınamız başlıyor. Önce arkadaşlarının yanına alıyorum Erkan seni. Şimdi de kızımız geliyor, Zahra geliyor.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler.
Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim.
Zahra hoş geldin.
Hoş bulduk.
Heyecanlı mısın?
Çok abla.
Çok güzel olmuşsun. Kızlar bir şeyler söyleyecekler şimdi. Ben müsaade ediyorum. Ee, açar mıyız kızımızın mikrofonunu? Heh.
Ekran başındaki değerli izleyicilerimiz, hepiniz Zahra Hanım'ın kına gecesine hoş geldiniz. Efendim, kına yakımına geçmeden önce hepimizin bildiği üzere adetlerimizdendir. Gelin bir ağlatılır, bir ağıt yakılır. Biz bir şansımızı deneyelim. Bakalım başarılı olabilecek miyiz, olamayacak mıyız? Kınayı getir aney, kınayı getir aney, parmağın batır aney, parmağın batır aney.
Kıyamam lan sana.
Bu gece misafirim, bu gece misafirem, koynunda yatır aney, sinende yatır aney. Şöyle bir göz ucuyla bakalım. Ağlamış. Allah ağlatmasın, en kötü günü böyle olsun diyerek artık kına yakımına geçelim.
Amin.
Kınayı yakmak üzere alkışlarınızla Zuhal Hanım'ı buraya davet ediyoruz efendim.
Kız ben kendi kınamda ağlamadım, şimdi ağlattın beni. Ne uğraştılar bana, ben kikir kikirdim, şimdi ağladım ya. Ah canım benim. Ze, hoş bulduk.
Zuhal Hanım hoş geldiniz. Şimdi hem kınayı yakacaksınız hem de aynı zamanda evet avuç açma görevi de size düşüyor.
Ben mi yakacağım? Tamam. Tamam peki ne yapacağım? Kızı yakmayayım, kınayı yakayım derken.
Açabilecek misiniz avuçlarımızı? Bir buyurun deneyin şansınızı.
Ay bakayım açabilecek miyiz? Bir deneyelim. <laughs> Zahracığım avcunu açar mısın tatlım?
Yok kaçma.
Aç kızım. Kızım beni sinirlendirme, aç şu avcunu.
Ah Zahra aç yavrum.
Yok yok Zuhal abla olmaz yok.
Zahra ne istiyorsun?
<laughs> Yok.
Yüz görümlüğü mü derler? Ne derler? Ben o avucu açtırırım. Açtırırım ben o avcı.
Yok yok açılmaz bu ablacığım.
Evet. Açı açılır açılır. Sen görmüyorsun elimdekini, ondan öyle diyorsun.
Bakabilir miyim?
Bakabilirsin, bir bak bakayım.
Ha tamam açalım o zaman.
Açar mı? Aa, açıldı.
<laughs>
Önce kınayı değil mi? Evet. Nasıl yapıyoruz şimdi? Sen sür tatlım.
Parmağınızın ucuyla uğrunuz değsin.
Parmağın ucuyla. Tamam. Şöyle yaktım. Efendim. Dur kız, ben koyacağım onu. Evet. Ha.
Zuhal Hanım uğurlu parmaklarıyla kınamızı yaktı, avuçlarımızı açtırdı.
Evet.
Kendisine çok teşekkür ediyoruz efendim.
Rica ediyorum. Allah şimdiden mutlu etsin, tamamını erdirsin. Gel öpeyim, daha çok öpeceğim ama çok güzelsin. Ben kalkıyorum. Size bırakıyorum kızlar. Erkan da orada duygulandı.
Hep beraber tekrar bir yüksek yüksek tepelere diyelim mi o zaman?
Kıyamam. Ay evet, evet.
Yüksek yüksek tepelere evi kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere evi kurmasınlar. Aşı aşı memlekete kız vermesinler. Aşı aşı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim.
Bravo.
Efendim alkışlarınız hiç durmasın. Çok daha özel bir ana geldi sıra. Alkışlarınızla damat beyi buraya davet ediyorum.
Evet Erkan gel.
Gelsin.
Gel Erkan.
Gelin hanımın bir duanı açsın efendim. Kalk ayağa.
Ay.
Kınamız yakıldı, duamız açıldı, hayırlı uğurlu olsun. Darısı siz bekarların başına efendim.
Amin inşallah hepimiz.
O zaman eğlenceye başlayabiliriz.
Hadi bakalım.
Kadifeden kesesi, bahçeden gelir sesi. Oturmuş şarkı söyler, aciğerim, aciğerimin köşesi. Aman yolla be yoluna yolla, yarim yolla, İstanbul'a yolla, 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 yar yolla. Aman aman yolla be yoluna yolla, yarim yolla, İstanbul'a yolla, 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 yar yolla. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları, ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları, ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. İp attım ucu kaldı da darazda gücü kaldı. İp attım ucu kaldı da darazda gücü kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Ben sevdim eller aldı da yürekte acı kaldı. Ankara'nın bağları, büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorsun kolları. Ankara'nın bağları, büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorsun kolları.
Arkadaşlar, kızlar çok teşekkür ederiz. Elinize, ağzınıza, yüreğinize sağlık.
Herkese çok teşekkür ederim.
Ee, Erol Yıldırım Beyefendi kına organizasyonu için yardımlarından dolayı kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Çok destek oldu sağ olsun. Arkadaşlarıma, loca adaylarıma teşekkür ediyorum. Güzel oldu mu? İçinize sindi mi?
Çok güzeldi. Teşekkür ederim ya.
Alayım biraz duygularınızı bakayım Erkan. Uzun süredir bu anı bekliyorduk. Aslında yarını bekliyoruz. Çünkü yarın da düğünler olacak efendim Erkan ve Zahra'nın. Erkan kalp krizi geçirmezse Allah korusun.
İnşallah.
Nasıl hissediyorsun?
Geçirmem.
Nasıl hissediyorsun şu an?
Şu an e, tam tamına hissetmeye başladım.
Zuhal Hanım.
Yani yarın düğünüm olduğunu.
İş ciddiye bindi.
Evet, iş ciddiye bindi. Ama Allah'ıma şükürler olsun ki böyle bir güzel bir kızla yüreği, kalbi, her yeri, yani çok iyi bir insan.
Evet.
Öyle bir eşim olacağı için çok çok mutluyum.
Allah tamamını erdirsin.
Sağ olun. Teşekkür
Ve
Darısı bütün loca adaylarımın başına tabii.
ve bir şey söylemek istiyorum.
Amin inşallah.
Ee, şimdi biz Allah izin verirse yarın evleneceğiz ve biz ilk önce Cenab-ı Allah'a, Zahram Cenab-ı Allah'a emanet, ondan sonra bana emanet.
Evet.
Allah'ın izni verirse buradan ailesine söz veriyorum. Ona çok iyi, çok iyi bakacağım. Onu hiç üzmeyeceğim. İstediği her şeyi yapmaya çalışacağım Allah izin verirse. Ve ondan önce daha önemlisi biz Zuhal Topal ailesinde evleneceğimiz için bizim buradaki insanlara, arkadaşlarımıza, seyircimize, televizyon ekranlarında Zuhal Topal'ı izleyen herkese mutlu bir yuva sunmamız lazım ki biz buradan gittiğimizde insanların aklı bizde kalmasın ve biz Zuhal Topal ailesini evliliğimizle çok güzel temsil edelim.
İnşallah, inşallah Allah mahcup etmesin.
Ve
Eminim siz birbirinizi çok mutlu edeceksiniz.
ve ben o kadar çok eminim ki Allah izin verirse biz hem kendimiz mutlu olacağız ve burada evlendiğimiz için sizleri mutlu edeceğiz.
Birbirini çok seven iki insansınız. İnşallah, inşallah.
Güzel de biliyorsunuz. Var mısınız yok musunuz da yarıştık Erkan ve Zahra için. Güzel de bir şey olacak onlar için hayatında inşallah.
İnşallah.
Ee, ben çok mutlu oldum sizi böyle gördüğüm için. Yarın için inanın ben de çok heyecanlıyım.
Sana bir sürprizimiz var.
Bana sürprizin var, onu zaten bekliyorum. O nedir acaba? Öleceğim meraktan yani. Yarın e, bütün soru işaretlerinin cevabı alınacak. Bana sürprizlerine nasıl bir düğün olacak? Vallahi çok çok heyecanlıyım, çok mutluyum sizler adına.
Biz de çok heyecanlıyız.
İnşallah Allah mahcup etmesin, utandırmasın.
Teşekkür ederim ablacığım.
İnşallah.
Şimdiden bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Şimdilik
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
vedalaşıyorum. Yarın için arkadaşlarım zaten e, harıl harıl çalışıyorlar. Özel bir isteğiniz olursa benim de haberim olsun, tamam mı?
Teşekkür ederiz ablacığım.
Sağlığınız.
Eksik olmayın.
Peki, baban da iyidir inşallah.
Çok iyi, çok iyi. Babam gelemeyecek ama ailem gelecek. Yarın burada olacak.
Ailen gelecek. Zahra senin de ailen.
Benim ailem geldi zaten.
Aile, aile.
İnşallah onlar da İran'dan geldiler.
Şimdi evet.
Yarın Erkan ve Zahra'yı inşallah e, bu ekranda sizlerin huzurunda e, nikahlarını kıyacağız. Dünya evine girecekler. Kınaları da çok güzel oldu.
İnşallah.
Allah içinize sindirsin. Her şey gönlünüzce olsun artık.
Çok güzel.
Sizi seviyorum.
Allah razı olsun.
Görüşürüz yarın.
Biz de
Hadi bakalım bu gece iyi dinlenin. Yarın büyük gün, iyi dinlenin. Peki. Çok teşekkür ediyoruz kızlarımıza da bir alkış. Sağ olun. Sağ olun.